Hem turne yorgunluğu hem de şu askerliğin işlemleri için uğraşıyordum dostlar. O yüzden pek podcast kaydedemedim, kusura bakmayın. Tabi bu sırada bayağı da bir konu birikti. Yine konulardan biri sağ olsun bize 2-3 haftada bir ekmek çıkartan bir konu: hayvan istismarı. Böyle gülerek başladığıma bakmayın, çok da sinirlendiğim bir konudur. Sonuçta insanları dolandırmaktır. İnsanların gayet tatlı düşüncelerini istismar etmektir. Ve belki de bu yüzden birçok insanın yardımseverliğinin kırılması demektir. En azından benim için geçerlidir. Bu sefer tırnak içinde bir hayvansever 30-40 bin lira mama parası dilenmiyor. Onun yerine direkt araba dileniyor. Nasıl olsa ödeyecek insanlar çıkar diye. Ki büyük ihtimalle de çıkmıştır ha. Hızlıca paylaşımını okuyorum. Ankara'da bir kadın 1.4 Clio paylaşıyor. Biraz düzelterek okuyacağım kadını. Bu paylaşımı yapmayacaktım ama takipçilerimden biri paylaşmamı istedi. Bugüne kadar sizden bir şey istemedim. Yine istemiyorum ama bu canlar için istiyorum. Biliyorsunuz hayatımı bu canlara verdim. Biliyorum umutsuz bir şekilde paylaşım yapacağım. Benim ikinci el arabaya bu canlar için çok ihtiyacım var. Bu araba ikinci el fiyatı 289.000 TL. Yani 7.000 euro civarı. Bu da meşhur bir taktiktir aslında. Başka bir para birimine çevirerek küçültme. Devam ediyorum. Bu olur ya da başka bir araba benim için fark etmez. Önemli olan mamaları taşıyacak bir araba olması. Artık her yerim ağrıyor. Bel ağrısına duramıyorum. Bu da bir acındırma taktiği zaten en yaygını. Bana araba şart. Lütfen hayırsever birisi canlarımızın hatırına bana bağışlasın. Bana değil canlar için. Denetimsizliğin artık ne boyutlara geldiğini görüyorsunuz. Ve bu konularda da bir yaptırım uygulanmıyor siyasiler konusunda. Evet, geçenlerde MASAK araştırma yaptı. Bazıları hakkında küçük küçük işlemler yapıldı ama o kadar. Ve büyük ihtimalle ben şöyle bir şey diye düşünüyorum. Bunların mecliste çok ciddi bağlantıları var veya meclisteki bazı kişilerin bu hayvan dolandırıcılığı üzerinden iyi karlar elde ettiğini düşünüyorum. Bu işlerle bağlantısı var. Yoksa devlet çoktan çöker. Çünkü devlet için çok güzel bir para bu. Nasıl olsa bu parayı bağış atan kişilere geri yollamıyor devlet. Çöküyor o paraya. Ulan çok da temiz bir para var yani bir devlet gözüyle baktığınızda. Karışmaması için gerçekten devletin sözünü geçiremeyeceği bir insan tarafından da bu sistemin organize edildiğini düşünüyorum. Böyle devlet devlet dedim de hükümet işte biliyorsunuz. Belli ki mecliste bunların iyi bir bağlantıları var. Mesela böyle konuları konuşup üzerine dalga geçiyoruz veya aydınlatma yapmaya falan çalışıyoruz ya. Bu yaptığımız bunların yararına da oluyor. Zarar yazmıyor bunlara. Çünkü bir şeyi kutsallaştırdığında kutsallaşmasının arkasına sığınan çok insan var. Ve 40-50 yaş üzeri bir hayvansever kadının bu olaya bakış açısını düşünün. Direkt bana karşı olanı söylüyorum. Bir şerefsiz var. Bak ne güzel kadın hayvanları için daha çok çabalamak istiyor ama bu şerefsiz bunun dolandırıcı olduğunu söylüyor. Umarım en yakın zamanda, tez zamanda diye lanet okumaya başlıyorlar. Bunlar tecrübeyle sabit. Zamanında işte Tayfun mu neydi bir tane eleman vardı Sincaplı. Onun dolandırıcı olduğunu söylediğimde takipçileri çok ağır küfürler etmişti. Bayağı 40 yaş üstü Menopozlu teyzeler tarafından hakaretler yağdırılıyordu. Çünkü onun kutsalı. Halbuki ben hayvan düşmanı bir insan da değilim. Bayılırım. O yüzden de zaten her bu konudan bahsettiğimde de hayvan sever olduğumun altını çizmem gerekiyor. Çünkü bunlar şeytan taşlamaya başlıyorlar. İlla bu konulara karşı çıkmanız için hayvan sever olmanız gerekiyor veya çok büyük iddialarda bulunmanız gerekiyor. Aslında kısacası sistemin boşluğu bu insanları cesaretlendiriyor. Tek olay bu. Bazen kendimi keriz gibi hissediyorum. Kolay yoldan para kazanma çabasına giren biri değilim. İşimi daha iyi yapabilmek için gelirimi arttırmam gerekebilir ama bunun için yalan dolan sıkmıyorum. Burada seyircilerimi kandırmıyorum veya bu daha kolayıdır deyip ona yönelmeye çalışmıyorum. Genel olarak hayata bakış açım da böyledir. Karakter benim için paradan daha da önemli bir olaydır ve bunun sonucunda da kendimi keriz gibi hissediyorum. Çünkü sistem doğru dürüst yaşayan insanı cezalandırma üstüne kurulu bir sistem. Bunlara bir şey yapmıyor. Yapmayınca görüyorum ki ulan biz enayi miyiz, biz keriz miyiz? Bunu birçoğunuz zaten hissediyor. Darlıyor bu düşünceler beni, böyle beynimin içinde bir baskı oluşturuyor. Ne diyelim? Umarım bu konu hakkında da bir işlem yapılır. Ama bu konuda devletten önce insanların kendisinin bir şeyler yapması gerekiyor. Bunlara paralarını kaptırmaması gerekiyor. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bu arada yeni bir podcast serisine başlıyorum 10 Kasım'da. Çekimli olacak, ayda bir tane yayınlanacak ve gayet 40 dakika civarı bir şey olacak. Aslında stand-up'la podcast'in ortasında kalan bir şey. Yer yer kahkaha attırabilecek ama bir stand-up kadar da yoğun olmayacak tabii. Ona da beklerim dostlar. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.